Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle Hacı İbrahim Efendi Mehmetçiğe Dikilen Botlar dinleme metnini paylaşmıştım. Lütfen onu dinleyin. Yazılı olarak da paylaştım. Size özel belki aklınızda kalmaz diye. Onu dinledikten sonra, metni okuduktan sonra şimdi etkinliklerini birlikte yapacağız. Metne hazırlık sorularımız var sevgili öğrencilerim. Yardımlaşma niçin önemlidir? Düşüncelerinizi paylaşınız diye söylüyor. 1. İnsanların tek başlarına bazı şeyleri yapmaları mümkün değildir. Yardımlaşarak zor işler daha kolay olur. Ayrıca tek başımıza bazı şeylere motive olamayız. Yani yapma isteğimiz olmaz. Birlikte yaparsak sıkıcı ve zor işler sıkılmadan destekle daha kolay hale gelir diye yazabilirsiniz. 2. Milli mücadele döneminde halkımızın yaptığı fedakarlıklar nelerdir? Anlatınız. Evet. Halkımız kendi evine lazım olan yiyecek içecekleri askerlere, ordumuza göndermiştir. Giyeceği elbisesi olmayan insanlar son giyecekleri vermişler. En önemlisi daha çocuk yaşta evlatlarını askere vermişler. Bence de en önemlilerinden bir tanesi budur sevgili öğrencilerim. Evet, metnimizi dinledik sevgili öğrencilerim. Yazılı olarak da paylaştım. Lütfen onu da izlemeyi unutmayalım. Burada verilen kelimeleri tahmin edeceğiz ve daha sonra bunlarla ilgili cümleler kuracağız. Tabakhane, deri işlenen yer diye 4. sınıf çocuğu gibi düşünüp sizler için yazdım. Küfe, eşya koyulan büyük kap ya da çuval yazabilirsiniz. Ahaliye de millet, halk, topluluk diyebilirsiniz. Çarık da eski tip ayakkabı olarak yazabilirsiniz. Şimdi gerçek anlamlarını buraya hazırladım. Tabakhane, deri tabaklanan fabrikadır. Ham deri, bitmiş deri olarak fabrikadan çıkar şeklinde. Cümle olarak da kurban derileri tabakhanede işlendi veya çalışıldı şeklinde yazabilirsiniz. Evet, küfe var. Söğüt ve benzeri ağaçların ince dallarından örülen, sırtta yük taşımaya yarayan kaba ve dayanıklı, derin, büyük sepet, sırt sepeti. Cümlemizde küfede sebzeleri taşıdım. Ahali aynı yerde oturuyor olmaktan başka ortak niteliği olmayan insan topluluğu. Cümlemde berberde tüm ahali sıra olmuştu diyebiliriz. Çarık, işlenmemiş sığır derisinden yapılmış, kenarlarında açılan deliklerden deri şeritler geçirilip ayak üzerine bağlanarak giyilen ilkel pabuç. Cümlemizde ayağındaki çarık çok eskiydi, herkes çok üzüldü yazabilirsiniz. Evet, bunları da eğer sözlük tutuyorsanız sözlük defteri öğretmeniniz istiyorsa oraya yazabilirsiniz. Metinle ilgili sorularımız var. Hacı İbrahim Efendi ürettiği ayakkabıların özelliği nelerdir? Nelerdi? Çok sağlam olur, kolay kolay eskimezdi. Çünkü ayakkabıları kendisi yapar, kendisi dikerdi sevgili öğrencilerim.
İkinci sorumuz. Hacı İbrahim Efendi ayakkabı üretmeyi neden bırakmıştır? Ülke düşman tarafından paylaşılıyordu. Yani işgal altındaydı. Elinden bir şey gelmediği için, kendisi bir şey yapamadığı için çalışmak içinden gelmiyor diye yazalım. 3. Askerlere yapılan botları gören köylüler bu durumu nasıl karşılamıştır? Önce şaşırdılar, sonra kendilerine yaptılar. İbrahim Efendi hakkında olumsuz düşündükleri için utandılar. Onlar da daha sonra ne yaptılar? Yardım ettiler ve 3000 ayakkabı üretmişlerdi, değil mi? 4. Hacı İbrahim Efendi'nin yaptıkları karşısında Atatürk'ün yaklaşımı, evet Atatürk de yaptığı bu hizmetlerinden dolayı ne yaptı? Kendisine teşekkür etmiştir diye yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, metnimizin konusunu ve ana fikrini istiyor. Metnimizin konusu ayakkabıcı Hacı İbrahim Efendi'nin milli mücadele döneminde, evet işgal döneminde askerler için bot dikmesi, ayakkabı yapması, çarık yapması diye yazabilirsiniz. Ana fikrimiz vatan sevgisi olan kişilerin yaşlı da olsa ellerinden muhakkak bir şeyler gelebileceğidir. Yani herkes vatanı ve milleti için yaşı, gücü, kuvveti, imkan nispetinde bir şeyler yapabilir manasında sizler de farklı şeyler yazabilirsiniz. Evet, dinlediğiniz metinde geçen olayları oluş sırasına göre yazın diyor. Buraya hazırladım. Ayakkabı yapım işiyle uğraşan, evet, yaşlı Halil İbrahim Efendi milli mücadele yıllarında ülke zor durumdayken bir şeyler yapamadığı için canı sıkılıyor ve işi bırakıyor. Dükkanını açmıyor. Bir süre sonra ayaklarında çarıkları bile olmayan askerleri görünce onlara ayakkabı dikerek yardımcı olacağını fark ediyor ve binlerce ayakkabı dikiyor. Askerler ayakkabıları almaya geldiğinde ahali de bu durumu görüp utanıyor ve onlar da yardım ediyorlar. Atatürk bu hizmeti karşısında ne yapıyor? İbrahim Efendi'ye, Hacı İbrahim Efendi'ye teşekkür ediyor. Burada kendimizi öz değerlendirmemiz var. Metni ne yaptık? Bakın sessizce dinledik. Ben dinleme metni paylaştım. Daha sonra metne yoğunlaştık. Evet, ne yaptık? Notlar aldık. Ben size zaten söylüyorum. Sorular vardı metinle ilgili cevapladık. Metnin konusunu ve ana fikrini ne yaptık? Birlikte belirledik. Hepsine evet yazıyoruz sevgili öğrenciler. Burada da doğru olanları boyayın harfleri demiş. Aşağıda sevgili öğrencilerim bakın şifre çıkacak. Hacı İbrahim Efendi dericilikle uğraşırdı ve ayakkabıları çok ünlüydü. Evet doğru. Bakın V harfini boyadım. Hacı İbrahim Efendi her zaman şehre giderdi. Bakın bu yanlış. Bunu boyamıyoruz. V boyandı. Evet. Cepheye giden askerlerin ayakkabıları eskimişti. Hatta bazılarının ayakkabısı bile yoktu. Evet doğru. Bakın A'yı da boyadım. Daha sonra askerler için ayakkabılar yaparken Hacı İbrahim Efendi'ye köylüler de yardım etti. Bakın başta ne yapmıyorlar? Yardım etmiyorlar. Bu yanlış. Daha sonra askerleri botları verirken, küfelerine koyarken görünce yardım ediyorlar. Yanlış, boyamıyorsunuz. Hacı İbrahim Efendi askerlerin durumunu görünce çok üzüldü. Doğru. T'yi boyuyorsunuz. Köyün ihtiyarları cepheye gitmeye karar verdiler. Hayır, böyle bir şey yok. Boyamıyorsunuz. Hacı İbrahim Efendi askerler için durmadan çalışarak binlerce bot yaptı. Doğrudur. A'yı boyuyorsunuz.
Askerler mahalleden geçerken köylüler onları karşılamaya yetişemedi. Bakın bu da yanlış. R'yi boyamıyorsunuz. Mustafa Kemal Hacı İbrahim Efendi yardımları için teşekkür etti. Doğrudur. N'yi de boyadığınızda şifre olarak sevgili öğrencilerim vatan kelimesi ortaya çıkıyor. Dinlediğiniz metinde Hacı İbrahim Efendi'nin yaptığı fedakarlıklardan bahsedilmiştir. Siz o dönemde yaşayan bir çocuk olsaydınız ne gibi fedakarlıklar yapardınız? Sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. Ben o dönemde yaşayan bir çocuk olsaydım cepheye gitmek, mermi taşımak, tedavi olanlara malzeme getirip götürmek gibi aktif görevlerde olmak isterdim. Kabul ederlerse savaşa gitmek isterdim. Kabul edilmezse yiyecek taşır, elbise taşır, mermi taşırdım şeklinde sizler de paylaşabilirsiniz. Evet, burada Cumhuriyet Bayramı konulu bir şiir ya da hikaye yazın diyor. Bakın burada bir Cumhuriyet tohum gibi büyüyen bir ağaca benzetmiş. Tohumdu büyüdü diyor ve 29 Ekim 1923'te Atatürk'le mecliste ne yapılıyor? Cumhuriyet Bayramı ilan edilip kutlanıyor. Ben basit bir şiir yazdım. Yani ilkokul seviyesine uygun. Biz küçücüktük, tohumduk, Cumhuriyet ulaştı vatana. 29 Ekim günü ilan oldu tüm yurttaşa. Buraya tüm halka yazabilirsiniz uygun olsun diye. Bayram ilan oldu, halk millet birlik oldu, atam gurur duydu, Cumhuriyet kuruldu diye bir ilkokul seviyesinde şiir yazdım. Sizler de sevgili öğrencilerim yazabilirsiniz. Bakın paketi açabilmek için kurdeleyi kesti. 9. etkinliğimiz. Ben konuşurken sözümü kesti. Bakın buradaki kurdeleyi gerçek manada kesmek anlamında olduğu için gerçek anlamda. İkincisinde sözüne ara vermek, araya girmek anlamında, gerçek anlamı dışında olduğu için de mecaz anlama örnek vardır. Verilenleri sizler de gerçek ve mecaz olarak yapın demiş. Kasabadakiler çok şaşırdılar. Bak, şaşırmak gerçek anlamda kullanılmıştır. Hacı İbrahim ağır ağır söze girdi. Ağır derken 300 kilo 400 kilo değil. Ne yapıyor? Dikkatli diyerek anlamında, yani mecaz anlamda, gerçek anlamının dışında. Onun yaptığı ayakkabılar çok ünlüydü. Yani burada ünlü demek seslenme anlamı var aslında. Ün kelimesi ama ses anlamında var. Yani herkes tarafından bilinme anlamına geldiği için gerçek anlamı dışında mecaz olarak geçmiş. Bir köşeye geçip çay söyledi. İçtiğimiz çay gerçek anlamdadır. 10 asker ve bir çavuş başlarında durmak. Yani bir işin başında beklemek anlamında kullanılmış. Gerçek anlamda sadece birkaç er asker anlamında gerçek anlamdadır. Tabakhanesine kapın çok sıkı çalıştı. Buradaki sıkı da nedir sevgili öğrencilerim? Mecaz anlamdadır. Yani 3 santim 5 santimlik darlıktan bahsetmiyorum. Burada yoğun çalışmak anlamında olduğu için mecaz anlamdadır. Gördükleri karşısında adeta yıkıldı. Bu da mecaz anlamındadır. Sırt üstü yıkılmaktan bahsetmiyor. Buradaki anlamı nedir? Üzülmek anlamında. Gerçek anlamı dışında olduğu için mecaz anlamındadır sevgili öğrencilerim.
Atatürk'ün liderliğiyle ilgili söylenmiş sözleri araştırınız ve sınıfta Atatürk köşesini sergileyiniz diyor. Buraya yazdım bakın. Lütfen burada videoyu durdurun ve yazın. Benim üzüntüm iki türlüdür. Önce böyle büyük bir adamın kaybından dolayı bütün dünya gibi üzüldüm. İkinci üzüntüm ise bu adamla tanışmak hususundaki şiddetli arzumun gerçekleşmesine artık imkan kalmamış olmasıdır. Bakın Amerikan başkanının, aşağıda Afgan kralının, burada Henry Cripple'ın, burada bakın Çinli bir yazarın, aşağıda da sevgili bir gazetedeki yer alan Alman gazetesindeki bir Atatürk'le ilgili söylenmiş övgü dolu sözler var. Bunları sevgili öğrencilerim paylaştım. Sizler de Atatürk köşesinde bunları paylaşabilir, sergileyebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Ve sonraki metnimize artık geçiyoruz. Burada bitiriyoruz. Evet, istediğiniz sayfaları lütfen bana yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.